Merhaba arkadaşlar, ben Ata. Bugün sizlerle Mount and Blade Warband Osmanlı Balkanların Fethi modunu oynayacağız. Kanalımın ilk serisi Balkanların Fethi'ni çekmek istedim. Fazla çeken yok Türkiye'de, o yüzden fazla çeken yok videoyu, o yüzden bunu çekmek istedim. İnşallah güzel bir seri olur. Haritayı tanıtalım ilk önce. Bu Saranit'in olduğu yer. Hadi. Evet. Saranit'in olduğu yer yani çöl. Osmanlı İmparatorluğu. Bu Kergitlerin olduğu yer yani mor kısım Moğollar. Turuncu yer Konstantinopolis'ten de anlayacağınız üzere Bizans İmparatorluğu. Bu Atina'dan anlayacağınız üzere Yunanistan. Burası neydi burası? Bulgaristan. Nord'un bulunduğu yer ve Voyager'ın bulunduğu yer de Sırbistan. Ben tabii ki Osmanlı İmparatorluğu'ndan başlamak istedim. Ve Sultanımız Sultan Yıldırım Beyazıt. Şimdi bir görev aldım. İlk görev, yani her zaman tüm Mount and Blade'lerde ilk görev 5 adam toplamak. Tüccarın kardeşini kurtarıyoruz. Şimdi 5 adam toplayacağız. Oo. Direkt sancak seçimi geldi. Hangisini seçelim? Ya ben bunu... Ulan hangisini seçsek? Şunu da seçsek ama olur. O da şey değil ya. Ulan hangisini seçsek şimdi karar da veremedim. Bayağı eklenti yapmışlar sancaklara. O zaman dur ya biraz daha bak. Ulan bayağı sancak koymuşlar herifler ya. Şunu seçtim. Tamam, bu güzel. Gönüllü toplayalım. Biraz bekleyelim şurada. Şimdi biraz daha gönüllü toplayalım köylerden. Arkadaşlar köylerden gönüllü toplanabiliyor. Tabi her gönüllü 10 dinar olarak böyle.
Hop hop hop. Hana gidelim. Liman falan yapmışlar. Gerçekten güzel bir mod olmuş. İsterseniz videonun altına şey yapabilirim, koyabilirim. Şeyi indirmeyi. Çiftçi yok. Çok para istiyorsun çiftçi. Göle tüccarı, gezgin şair. Ulan nerede bu Edirne tüccarı? İmra. Heh, buldum. Şimdi haydutların peşine düşeceğim. Şimdi arkadaşlar <clears throat> özür dilerim. Böyle haydutlar gelecek. Direkt 4 tane her zaman olduğu gibi. Onları bir öldürelim hemen. Temizleyelim ortalıktan. Arkadaşlar videolarımda bu arada küfür olmayacak. Yok, çok fazla olmayacak daha doğrusu. Refleks olarak küfür edebilirim bazen. Sonra ilk 4 videom 10-15 dakika olur. Sonra yarım saat 1 saat yapabilirim. Direkt bodozlama dalın abi. Bu sancak güzel oldu neyse ya artık. O okçuluk sıfır. Bizim at da hızlı gidiyor. Normalde ilk başlayınca deve falan veriyor. Ha bu arada arkadaşlar tüm genelde modlarda sadece Osmanlı İmparatorluğu askerlerinin askerleri, birlikleri değişir. Ama bu modumuzda Osmanlı Balkanların Fethi modunda tüm askerler, tüm krallıkların askerleri değişiyor. Ulan nerede bunlar? Ve deve ve eşeğe binebiliyoruz. O tür bineklerimiz var. Bir sürü çok güzel atlar gelmiş. Hep beraber serimizde oynayacağız. Hoba. Hoba. Zorluk derecesi 32. Hemen biraz yükselteyim diyeceğim. Kolay. 43. 43 iyi midir ki? 39 güzel ya. Tamam. İsterseniz tabii ki zorluğu arttırabilirim. Videolara özür dilerim. Oyuna bir sürü eklenti gelmiş. Seride göreceğiz. Çok güzel olmuş seri arkadaşlar. Evet. Ve gördüğünüz gibi Nerede yok? Kılıcın altında yok. Eksi 3 damage falan damage falan diyor ya. Oralarda yani şeyler, özellikler eklenmiş. Yok bacak zırhına fazla falan veriyor. Şimdi hepsini alalım. Arkadaşlar tüm seferden sonra, tüm savaşlarınızdan sonra düşen ganimetleri alın. Yani almanızı tavsiye ederim. Hemen şunları bir erzak tüccarına satalım. Hemen hemen hemen. Küçük de olsa 56 dinar, 56 dinarcık aldık. Kazandık daha doğrusu. Şimdi 2 dakika hemen bir kaleye gidip Yıldırım Beyazıt'tan şey alalım. Görev alalım. O bizim saç seçimi. Neyse iyidir iyidir ya. Sultan Yıldırım Beyazıt. Göreviniz tamamdır. Hemen hallederiz paşam. İstediğiniz Mount Blade serilerini, istediğiniz Mount Blade modlarını çekerim. Minecraft'ta çekeceğim. Sonra Dota 2 çekerim. Yani siz ne arzu ederseniz onu çekerim. Yeter ki izleyin yani videolarımı beğenin. Gece girelim ya sandık saklandıkları yerle. Bir 5 dakika sonra videomu bitireceğim. İkinci video büyük ihtimalle akşam gelir. Bu akşam. Her gün video belki koyamayabilirim ama büyük ihtimalle koyarım. Şimdi ya Osmanlı askerleri gerçekten güçlü olmuş. Bayağı güçlü olmuş. Aman bacağına sıkayım. Şş, abisi. Sen kimsin benim adamlara yanaşıyorsun? Arkadaşlar sol altta gördüğünüz gibi mesela haydut'u ben öldürdüğüm zaman tek elli silahlardaki hünerim yükseldi. Yani öyle seviye de kasabilirsiniz. İlla level atlayıp şey yapacak değiliz. Mesela ben şu anda okçuluğumu kasmaya çalışıyorum. Lan. Çek şu kılıcı artık. Ha.
Şunu indireyim hemen. Oo, vurdum. Evet, okçuluk hünerim 18'e düştü. İndi pardon. Yükseldi pardon. Ha, tüccarın kardeşi o. Mount and Blade Fire and Sword da çekebilirim. Link de atabilirim onda. Oo, çok güzel oldu, yemek geldi. Gerçekten oyunu çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Of of of. Çok güzel oldu bu ya. Ben de yemek alalım diyecektim. Gerçekten çok hora geçti. Çok hora geçti. 26 8 22 8 hemen takalım şunu. Osmanlı deri zırhını, bacak zırhına 10. Şunu da takalım hemen. 6 10 8 hemen şunu da takalım. Oy oy oy. Güzel oldu. Alabildiğim kadarlığını alacağım. Tamam, bu kadar alabiliyormuşuz. Yani çok güzel oldu. Çok da iyi oldu. Bazı askerler terfi için hazır dedi. Sağ alt, sol altta böyle bir şey gördüğünüz zaman yanında artı olan yere hemen terfi ediyoruz. Şimdi tam birlikleri bilmediğim için ikisine de vereceğim. Acemi köylü, Kapıkulu. Kapıkulu'na vereceğim. Daha bir güçlü gördüm Kapıkulu'nu sanki. Şimdi burada bir kaydedelim oyunumuzu. 11 dakika olmuş. Nerede bu Edirne? Heh. Edirne'ye gidip görevimizi verelim hemen. Tabi yolumuzu haydutlar kesmedi. Çok da ballıyız şu an. Hanımıza gidelim hemen. Hemen hana gidelim. Hiç zaman kaybetmeden. Oy oy. Tip yakıyor beyler. Çiftçi, Edirne, Edirne tüccarı. Tamamdır. Alayım bu görevini hemen. 200 dinar kazandık. Daha demin kardeşini getirdiğimiz için. Ve ilişkimiz iyileşerek bir oldu. Direkt şu haydutun önünde doğayım da. Direkt alayım paçasını aşağı. Oy oy oy. Şş. Sakin ol birader, sakin. Şş. O adam iyi player beyler. Ama tabii ki abin Joe'yu geçemez. Arkadan alırız böyle. Kaseyi de atarız. Neredesiniz lan bre kafirler? Şuraya sallayayım bir kere. Ya abi şimdi anlamadığım koskoca Edirne tüccarı. Osmanlıyım Edirne, koskoca Edirne. Yıldırım Beyazıt var burada. Nasıl haydut basıyor abi? Nasıl haydut basıyor yani? Koskoca Osmanlı İmparatorluğu'nun yüreği, başkenti. Başı yani. Oha. Oha. Keldi karı lan.
Görevimizi yapalım. Cennet bize zaferi bahşetsin deyip artistliğimizi yapıp da videomuzu burada bitirelim. Hemen kaydedeyim. İlk videonun sonuna geldik arkadaşlar. Muhtemelen hemen upload ederim ve bu akşam ikinci videomuz gelir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.